Çok değerli Genel Merkez Kurulu üyeleri, Afyon İl Teşkilatımızın değerli başkanı, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, teşkilat mensuplarımız, sevgili Afyonlu gönüldaşlarımız, bu program vesilesiyle diğer illerden gelip bugün bizlerle beraber olan kıymetli konuklarımız, ulusal ve yerel basınımızın değerli temsilcileri, ekranları başında ve sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Afyon İl Binamızın açılış törenine hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlarım, bizler ülkemizi il il, ilçe ilçe dolaşıyoruz. Sadece şu geçtiğimiz bir ay içerisinde Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Adana'da, Mersin'de, Konya'da, Yozgat'ta, Kars'ta, Ardahan'da, Isparta'da vatandaşlarımızla buluştuk. Bugün şimdi sizlerle beraberiz. Afyonkarahisar'dayız. Yarın kısmet olursa İzmir'deyiz. Hafta sonunda Balıkesir'in ilçeleriyle bu haftaki programımızı tamamlamış olacağız. Bu programlarda değerli arkadaşlarım, biz vatandaşlarımızın sorunlarına kulak veriyoruz. Partimizin çözüm önerilerini anlatıyoruz. Farkımızı apaçık ortaya koyuyoruz. Nedir bu fark? Ülkemizdeki yaygın muhalefet anlayışı sadece sorunlardan şikayet etmekle sınırlı. Muhalefet alışkanlığı nedir Türkiye'de? Şurada sorun var, burada sorun var. Tamam. Ama biz çözüm odaklı bir partiyiz. Ülkenin problemlerini sıralayıp çözüme gelince iktidar olunca konuşuruz diyenlerden değiliz. Deva Partisi sadece sorunları teşhis etmekle, tespit etmekle yetinmez. Tek tek her sorun için çözüm üretir Deva Partisi. Biliyorsunuz siyasetin bir laf üretme kısmı vardır, bir de iş üretme kısmı vardır. Biz iş üretmeye alışığız. Neyi, nasıl yapacağımızı ve hangi süre içerisinde bunları tamamlayacağımızı da açıkça vatandaşlarımıza paylaşıyoruz. Ayağı yere basan, sağlam, tutarlı, uygulanabilir eylem planlarımızı vatandaşlarımıza paylaşmaya başladık. Eylem planlarımızı hem bir takvime bağlıyoruz, hem de her bir eylemin için mutlaka bütçesini, hesabını, kitabını yapıyoruz. Bizde boşa atıp tutmak yok. Bol keseden dağıtmak da yok.
Biz politika başkanlıklarımızla beraber şu anda seçimlerden sonraki kurulacak ilk hükümetin ilk 90 günde ve ilk 360 günde neler yapılmasıyla ilgili yoğun bir hazırlık içindeyiz. Eylem planlarımızı açıklamaya tarım sektöründen başladık. Adana, Mersin ve Konya ayağı olan 3 şehirlik, 3 illik bir programla tarım politikalarımızın detayını ortaya koyduk. Bir bakıma ilk adımı toprağa atmış olduk. Yaklaşık 20 alanda böyle eylem planları açıklayacağız. Tarım bunların sadece ilkiydi. Sosyal politikalar, sosyal destekler, eğitim, sağlık, dijital dönüşüm, yargı, hukuk, aklınıza gelen her alanda, her alanda seçimden sonra kurulacak hükümetin ilk 90 günü ve ilk 360 gününü hazırlıyoruz. Tarımla başladık dedim. Tarımın stratejik önemde bir sektör olduğunun farkındayız. Ülkemizi olası su ve gıda krizlerine karşı hazır hale getirmeyi hem bir siyasi parti olarak ödev olarak görüyoruz, hem de bir vatandaşlık görevi olarak görüyoruz. Ülkemizde herkesin sağlıklı, güvenli, yeterli ve dengeli beslenmesini sağlamayı hedefliyoruz. Tarladan sofraya dek daima üreticimizin yanında olduk, olacağız. Peki, tarımın devası ne demek? Kısa vadede, yani iktidarımızın ilk 90 gününde eylem planımızda çiftçimize acilen nefes aldıracak adımlar var. Bu kapsamda çiftçimizin kullandığı mazotun ÖTV'sini aynen iade ediyoruz. Gübre maliyetinin %50'si oranında, yani gübre maliyetinin tam yarısı kadar çiftçimize destek veriyoruz. Hayvancılıkla uğraşan üreticilerimize %50'ye varan oranlarda yem desteği sağlıyoruz. Elektriği çiftçimize farklı bir tarifeden daha ucuza sağlıyoruz. Çiftçimizin kredi borçlarını faizsiz olarak tam 2 yıl erteleyeceğiz. Ve ilk taksit 2 yıl sonra başlayacak. Pandeminin, kur artışının ve bütün bu ekonomik krizin yükü şu anda çiftçimizin sırtında. Borç üzerine borç, taksit üzerine taksit, faiz üzerine faiz ödüyor şu anda çiftçimiz. İşte bütün bunlar bizim ilk 90 günde hızlı bir şekilde çözeceğimiz konular. Bunun yanı sıra iktidarımızın ilk bir yılında yapacağımız 50'den fazla eylemi de geçen hafta biliyorsunuz açıkladık. Bunların detayına girmeyeceğim. Ama neler var? Şöyle çok kısa başlıklarla, sadece hızlı başlıklarla geçeceğim. Atıl arazilerin üretime açılması, yağlı tohumlu bitkilerin üretiminin artılması var. Akıllı tarım ve robot teknolojilerinin geliştirilmesi, kuraklıkla etkin mücadele var. Basınçlı sulama yatırımları, lisanslı depoculuk sisteminin yaygınlaştırılması var.
Tarım meslek liselerinin yeniden açılması var. Kadınlardan oluşan kooperatiflerin özel desteklerle ayağa kaldırılması var. Yani arkadaşlarım, toplam 56 adımda tarım eylem planımızı hayata geçirmeyi planlıyoruz. Çünkü biz Türkiye'nin boş polemiklerle kaybedecek tek bir dakikasının dahi olmadığını biliyoruz. Bizim farkımız bu. Hele bir iktidar olalım da ondan sonra bakarız deyip koltuk peşine düşenlerden biz değiliz. Biz halkımız görev verdiği gün ilk dakikadan itibaren ne yapacağımızı biliyoruz ve bunları detaylarıyla açıklıyoruz. Bunların sözünü veriyoruz. Üstelik takvime bağlanmış şekliyle sözünü veriyoruz. Hamasetle, kuru lafla, boş kavgalarla vakit kaybetmeden biz görevi teslim almaya hazırlanıyoruz. Değerli arkadaşlarım, biz 9 Mart 2020 günü vatandaşlarımızın can güvenliğini, hak güvenliğini ve mal güvenliğini koruyan bir yönetim anlayışıyla yola çıktık. 15 ayı doldurduk. Ülkemizin geldiği noktada üstümüze düşen büyük sorumluluğun da gayet iyi farkındayız. İşte bu yüzden Deva Partisi demokrasimize karşı yönelen her türlü kalkışmanın karşısında dimdik duranların partisidir. Milletin iradesini her şeyden, herkesten üstün tutanların partisidir. Koşullar ne olursa olsun hukuk devletinden ve hukukun üstünlüğünden asla taviz vermeyenlerin partisidir. Deva Partisi hiçbir vesayet odağına, siyasetin üstünde bir güç atfetmeyenlerin partisidir. Halkımızın verdiği yetki dışında, meşru siyaset dışında hiçbir yerde gözü olmayanların partisidir. Değerli arkadaşlarım, şu anki kötü yönetim en çok mağdur ettiği kesimlerin biliyorsunuz emekliler, çiftçiler, mağdur olmayan bir kesim yok ama herhalde en çok da gençleri mağdur etti. Bu kötü yönetim şu anda gençlerimizi öyle bir noktaya getirdi ki gençler fırsatını bulduğunda ya büyük şehirlere ya da yurt dışına kaçmak istiyor. Başka ülkelere yerleşmek istiyor. Kendilerine doğdukları şehirde, doğdukları ülkede bir hayat planlamıyor artık bu ülkenin gençleri. Çünkü değerli arkadaşlarım, gençlerimiz işsiz. Üstelik iş bulma ümitlerini de yitiriyorlar. Üniversite 1'de başlıyor, diyor ki ben 4 sene sonra iş bulamayacağım. Düşünün karamsarlığı, düşünün umutsuzluğu. Yazıktır bu ülkenin gençlerine. Peki hükümet ne yapıyor? Sayın Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Biliyorsunuz kendisi her fırsat bulduğunda gençleri evliliğe davet ediyor. Evlenin diye çağrı yapıyor. Lafa, neyle evlenecek? Cevap burada. Cevap burada.
Bu dert tüm anne babaların ortak derdi. Evlenme yaşına gelmiş gençlerimizin annelerinin babalarının derdi aynen sizin dediğiniz hususlar. Lafa gelince ben buradan Cumhurbaşkanı'na bakın seslenmek istiyorum. Lafa gelince gençlere nasihatta bulunuyorsunuz da siz gençlerin geçimini ailesinden aldığı harçlıklarla sürdürmeye çalıştığını görmüyor musunuz? Çalışma hayatına giren gençlerin çok çok düşük ücretlerle çalışmak zorunda kaldığını görmüyor musunuz? O da iş bulabilirse. Durum buyken gençler nasıl aile kursun? Siz ekonominin çarklarını bozduğunuz için gençler şu anda iş bulamıyor. Onun için gençler eve hapsoluyor. Her dört gençten biri ne okulda ne de işte. Evde evde. Ev gençleri diye bir toplum kesimi oluştu bu ülkede. Ev gençleri. Daha çok gece yaşayan, gündüz uyuyan bir nesil. Niye? Çünkü gündüz annesiyle babasıyla muhatap da olmak istemiyor. Gece herkes uyurken o ayakta başka şeylerle uğraşıyor. Yönettiğiniz ülkede, yine Cumhurbaşkanı'na seslenmeye devam ediyorum. Yönettiğiniz ülkede gençler odalarından çıkamıyor, odalarından. Yönettiğiniz ülkede gençler işsiz, gençler umutsuz, gençler korkuyor. Sorumluluğu hiç başka yerlerde aramayın. Öyle sağa sola da sorumluluğu atmaya çalışmayın. Bakanları ortadan kaybederek, gece yarısı kararnameleriyle birilerini görevden alarak siz sorumluluktan kaçamazsınız. Çok istedi, çok. Tek yetkili olayım dedi. Tek imzayla her şeyi yapayım dedi. Ama siz tek yetkiliyseniz, tek imzayla ülkeyi yönetiyorsanız aynı zamanda tek sorumlu olduğunuzu da kabul etmek zorundasınız. Tek hesap verme makamında olan kişi olduğunuzu da kabul etmek zorundasınız. Öyle yağma yok. Bütün yetkiyi üzerimde toplayayım, problem çıktığı zaman bakan değiştir, bürokratı görevden al. Öyle bir şey yok. Sorumluluk sizde. Sizde. Değerli arkadaşlarım bakın. Daha yakınlarda bir ekonomik veri açıklandı. Son 20 yıldır ilk kez gayrimenkul yatırımları dışında uluslararası doğrudan yatırımlar Türkiye'de eksiye düştü. Nisan sonu itibariyle 12 aylık birikimli tutar tam 867 milyon dolar. 12 aylık birikimli tutar. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben hükümete göreve başlamadan önce, 2002'den önce bu ülkeye doğrudan sermaye girişi yıllık ortalama 1 milyar dolardı.
Biz bunu aldık, tam 22 milyar dolara çıkarttık. 22 milyar dolara. Hem kendi insanımız hem uluslararası yatırımcı geldi Türkiye'ye harıl harıl sermaye getirdi. Yeni iş alanları açıldı. Fabrikalar kuruldu. Turizm tesisleri açıldı. Kendi insanlarımız oralarda iş buldu. O dönemde sanayicilerimiz, turizmle uğraşan yatırımcılarımız diyordu ki, eleman arıyorum ama aradığım nitelikte eleman bulamıyorum diyordu. Böyle dönemler yaşadı Türkiye. Ve maalesef bakın ilk defa 20 yıldır ilk defa Nisan sonu itibariyle Türkiye'ye giren sermaye eksiye düştü. Eksi ne demek biliyor musunuz? Çıkan girenden az demek. Yani bizim kendi insanımız gidiyor başka ülkelerde yatırım yapıyor demek. Kendi sermayedarımız gidiyor başka ülkenin gençlerine iş imkanı sağlıyor demek. Eksi bu demek, eksi. Merkez Bankası rezervleri ekside, varlık fonu ekside, yatırımlar ekside, vatandaşın cebi ekside. Artık hiçbir şey kalmadı memlekette. Gençlerimizin istihdama katılması için değerli arkadaşlarım güven gerekiyor, güven. Yatırım gerekiyor, istihdam gerekiyor. Her şeyden önce de hukuk gerekiyor, hukuk. Hukuk. İşte biz bu kötü yönetime, bu yanlış zihniyete dur demek için geliyoruz. Reçete çok basit arkadaşlar, çok basit. Güven, güven, güven. Bunun içinde hukuk devleti. Yağmur başladı. Daha fazla sizi yağmurun altında tutmak istemiyorum. Ama özetle şunu söylemek istiyorum ki DEVA iktidarında bu verimli topraklarda fakirlik değil, işsizlik değil, yoksulluk değil, bereket akacak, bolluk akacak, refah akacak. İşte şimdi şu anda rahmet yağıyor. İnşallah DEVA iktidarında dürüst ve işin ehli kadrolarla beraber aynı bir kabustan, kötü rüyadan uyanır gibi memleket aydınlığa uyanacak, refaha uyanacak, bolluğa uyanacak. Biz hazırız. Türkiye'nin devası hazır. Emaneti teslim almaya geliyoruz. Biz her an halkımızla beraberiz, halkımızla iç içeyiz. Beraber sorunları çözeceğiz. Ve bu milletin aklıyla, onuruyla, gururuyla alay eden zihniyeti gittiğimiz her yerde milletimize anlatacağız. Milletimize kulak vereceğiz ve gerçek gündemden asla sapmayacağız. Biz DEVA Partisi olarak bu ülkenin tek umudu olduğumuzun bilinciyle çalışıyoruz, çalışmamıza devam edeceğiz. Ben bu vesileyle bir kez daha Afyon İl Teşkilatımıza başarılar diliyorum. Afyon İl binamızın Afyonkarahisar için, tüm hemşehrilerimiz için hayırlı hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.